Beyanname için online sigorta poliçesi hazırlama. Düzenlemiş olduğum beyannamenin sigorta poliçesi yok. Bunu online olarak Mars Sigorta Aracılık Sistemleri üzerinden gerçekleştireceğim. Öncelikle yapılması gereken Mars Sigorta Aracılık Hizmetleri ile görüşüp oradan bir kullanıcı kodu ve şifre almak. Daha sonra impex sisteminde işlemler menüsünden Mars Sigorta Poliçe kısmına geliyoruz. Yeni seçeneğini seçiyoruz. Burada almış olduğumuz kullanıcı kodu ve şifresini kullanıcı tanımlama kısmından yeni diyerek tanımlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Almış olduğumuz kullanıcı sadece bir firma veya birden fazla firma için geçerli olabilir. Kullanıcı tanımlamasını yaptıktan sonra sigorta poliçesi için yükleme tarihi belirtiyoruz. Sağ alt tarafta impex dosya kısmından dosya listele butonuna tıklayarak listedeki uygun olan beyannamemizi seçiyoruz. Beyannamemizi seçtiğimizde otomatik olarak alanlar zaten dolmuş olacak. Sol tarafta bulunan ilçe kısmına dikkat ediyoruz. Eğer ilçe kısmı uygun şekilde yazılmaz ise sigorta poliçesi reddolacaktır. Buraya ben merkez olarak bildiriyorum. Sağ tarafta il kısmı 06 olarak otomatik olarak geldi. İş telefonu veya ev telefonu kısmını belirtiyoruz. Zaten ben impex sisteminde firmalarda bu telefon numarasını yazmıştım. Alt kısımda bulunan çıkış bölge kodu kısmından eşyamın çıkış bölgesinin kodunu seçiyorum. Kaydet butonuna tıklıyorum. Böylelikle sigorta poliçemin gerekli bilgilerini doldurmuş oldum. Ödeme işlemini kredi kartı veya nakit olarak yapabilirim. Ben örnek olarak kredi kartı numaramı giriyorum. Kaydet butonuna tıklıyorum. Kredi kartı bilgileri kesinlikle kayıt altında tutulmamaktadır. Üst kısımda bulunan menüden fiyat al butonuna tıklayarak sigorta poliçem için online olarak fiyat alma işlemini başvurusunu yapıyorum.
Şu anda yabancı para birimi ile 4,03 USD, TL olarak 31,5 kuruşluk fiyatı verdi. Eğer işleme devam etmek istiyor ve poliçemi onaylatmak istiyorsam poliçe yap butonuna tıklıyorum. Yine bana bilgilendirme olarak fiyatları sundu. Tamam dedim ve poliçe işlemlerini gerçekleştirmek için işlemi tamamladı. Poliçe numaramı gördüğünüz gibi bana online olarak verdi. Aynı numara yukarı kısımda bulunan poliçe bilgilerinin olduğu yerde de yazmakta. Poliçemi yazdırmak istiyor isem PDF göster butonuna tıklayarak poliçemin online olarak sisteme aktarılmasını sağlayabilirim. Gördüğünüz gibi oluşturulmuş olan poliçe PDF formatında online olarak sistemime düştü. Artık bu bilgiyi beyanname üzerinde beyan etmeye geldi. Kapat butonuna tıklıyorum. Kapat butonuna tıklıyorum. Beyannamemi açıyorum. Sigorta kısmından poliçeden aktar butonuna tıklıyorum. Uygun olan poliçeyi seçip seç butonuna tıklayarak poliçemin aktarılmasını gerçekleştirebiliyorum. İyi çalışmalar dilerim.